Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin 27. bölümden harika fotoğraflar geldi. Azize ve Devran'ın hınasından arkadaşlar güzel görüntüleri sizler için aktarıyorum. Kamera arkası yarın paylaşımlarımız da olacak, fotoğraflarımız gelecek. O yüzden takipte kalın ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyacağım arkadaşlar. Yarın yine güzel bir hareketli bir bölüm bizleri bekliyor. Azize işte arkadaşlar Meryem'e haddini bildirecek güzel bir gerdek gecesi olacak. İşte kamera arkası görüyorsunuz arkadaşlar, uzun kayalar ve dizimizin Fırat arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Devran da evin yaktığını öğreniyor. Biliyor ki Fırat yakmış. İşte gelişmeler böyle olacak arkadaşlar. Özetini zaten kanalımda paylaştım. Kimler izlemediyse kanala girip o görüntüleri de izleyebilirsiniz. Birbirinden harika dolu dolu kamera arkası yarın sıcak paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Yarın tüm yaşanacak sahnelerin görüntülerini şu an sizler için aktarıyorum. Sahipsizler dizisi sevenleri, Azize Devran sevenleri, Hazal Subaşı ve Burak Berkay Akgül fanlarının hepsini kanalımıza bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.